Cemal az dedin yine ya. Yemeği mi beğenmedin?
Ondan değil ya. Canım hiç istemiyor.
Dışarıdan dürüm söylesen yerdin ama. Doğru söylesen benim yemeklerimi beğenmiyor musun?
Kızım ne alakası var ya? İştahım yok diyorum. Kaldırayım ben şunları.
Dur sen otur, ben sofrayı toplarım. Tunca canın sıkılıyor değil mi?
Aklım orada vallahi. İçeride ne yapacak bu çocuk?
O fotoğrafımızı çok seviyorum.
Ben de. Ne güzel tatildi değil mi? Arkamız yeşillik, önümüz deniz. Keşke dönmeseydik hiç.
Madem o kadar beğeniyorsun o fotoğrafı, benim sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Evet. Al, bu da senin.
Ne bu?
Aç bak.
Aynı fotoğraf ha? Çerçevesi de aynı.
Evinin en güzel köşesine koyacaksın ama söz mü?
Söz yavrum. Teşekkür ederim.
E sen giyinmemişsin daha.
Dur kızım ya. Daha yeni kalktık zaten.
Hadi geç kalacağız, hızlı ol biraz.
Tamam dur. Üstümü giyinip geliyorum.
Bu ne ya? Çöpe atsaydın.
Duymadım. Bir şey mi dedin?
Sen fotoğraf bastır, çerçevelettir. Beyefendiye ver. O da gitsin sanki çöpmüş gibi bir köşeye fırlatsın. Çok iyi ya.
Ne diyorsun kızım? Kendi kendine ne konuşuyorsun deli gibi?
Sana deliriyorum, sana. Bu çerçeve niye buradaydı? Buradan aldım. Ben sana evinin en güzel köşesine koy demedim mi?
Ya buna mı takıldın şimdi?
Ben sana daha bir şey demiyorum. Gidiyorum ben. Sen kendin gelirsin.
Ya nasıl geleceğim ben? Araba yok ki bende. Allah'ım ya Rabbim ya. Sabah sabah ne çerçevesi ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Tersinden kalkmış bu. Düş önüme yürü.
Ne yapıyorsun Cemal ya, yavaş.
Buyurun.
Bu ne böyle suçlu gibi? Bir de kelepçe tak istersen.
Böyle dırdır edip gitmekle olmuyor.
Ya derdin ne senin? Ya bıraksana artık beni.
Bir konuşma ya. Ya bir dur.
Tamam. Tamam.
Hah, al. Sana evin en güzel köşesi.
Ya Cemal ya.
Daha ne yapayım senin için ha?
Yani <laughs> çok güzel ama biraz biraz görgüsüzce olmamış mı?
Bak beni darlama. Bütün evin duvarlarını bu fotoğrafla kaplarım sonra.
Tamam tamam. Bir şey demedim. Çok güzel olmuş. Düşünceli sevgilim benim. Of.
İnce düşünürüm.
Ee, <laughs> yani bu buna çok ince diyemeyiz ama bir öpücük için yeterli olur. Oh oh.